Dünyanın en güçlü ordularına ve en gelişmiş nükleer silahlarına sahip iki ülke. Biri tüm dünyada ekonomik varlığı ile dikkat çeken Amerika, diğeri ise gerektiğinde bir ülkeyi çok kolay bir şekilde yok edebilecek güce sahip olan Rusya. Bu iki ülkenin sahip olduğu çılgın güç emin olun pek çok ülkeyi korkutmaktadır. Öte yandan dünyamızın geleceği için bu iki ülkenin atacağı adımlar her zaman önemli olmuştur. Bu ülkelere son dönemlerde Çin ve Hindistan gibi ülkeler de katılmaya başladı. Anlayacağınız dünyamız İkinci Dünya Savaşı'ndan beri daha gergin ve korkunç bir gelecek ile karşı karşıya. Ancak bu süper güçlerin dengeli olması sadece tek süper güce sahip olmak isteyen ülkenin kötü planları da durdurması anlamına geliyor. Örneğin Amerika pek çok ülkeyi karıştırması ile biliniyor. Rusya ise genellikle Amerika'nın bu vurdum duymaz halinden rahatsız ve Amerika'nın her seferinde karşısında olmayı tercih etmiştir. Suriye, Kore ve diğer pek çok olayda bu iki ülke anlaşamamıştır. Aslında Rusya bir yandan Amerika'nın çok daha fazla ileri gitmemesi için önemli bir güç durumunda. Bunu bilen Amerika'da istediği gibi her ülkede ağırlığını koyamıyor. Rusya, Amerika'nın kirli planlarıyla mücadele etmek için her zaman tetikte olan bir ülke. Olası bir saldırıda üçüncü Dünya Savaşı'na her zaman hazır olduklarını Amerika'ya bildirmişlerdir. Rusya tabii ki de bu cesaretini ürettiği nükleer silahlar ve süper askeri gücünden alıyor. Gelin bu videoda Rusların ülkesini güçlendirmek için ürettiği korkunç saldırı ve savunma silahlarına hep birlikte bakalım. S beş yüz füze savunma sistemi. NATO'nun Growler ismini verdiği S dört yüz hava savunma sistemi, Rusların savunma sanayisindeki üstünlüğünü tüm dünyaya gösteren bir diğer silah. Rusya, Türkiye ve Hindistan gibi ülkelere bu silahı satarken kendisi S beş yüz üretmeye de devam ediyor. S beş yüz yeni nesil bir yüzeyden havaya füze sistemidir. Bu kıtalar arası balistik füze, hipersonik seyir füzeleri ve uçaklara karşı etki yanı sıra yok etmek için tasarlanmıştır ve havadan erken uyarı, kontrol ve jamming uçaklarına karşı hava savunması sağlar. altı yüz kilometre, üç yüz yetmiş mil balistik savar füze ve dört yüz kilometre, iki yüz elli mil hava savunma planlı menziline sahip. S beş yüz algılama ve aynı zamanda uçak on balistik süpersonik hedefe kadar angaje olması mümkün olacaktır. Kısacası uzay araçlarını bile yok edebiliyor. S beş yüzler sanayide yedi kilometre hızla ilerleyen süpersonik on balistik hedefi aynı anda vurabiliyor. yirmi yedi kilometre yükseğe çıkabilene S beş yüzler hipersonik roketleri de vurma kabiliyetine sahip. En yakın rakibi olan Amerika, M I M yüz dört Patriot sistemi ile arasındaki temel fark, hedeflerini her açıdan algılayıp vurabiliyor olması. Amerikalıların sisteminin ise hava sahasını yalnızca yüz seksen derecelik açıyla tarayabildiği biliniyor. Bunun yanında Patriot'un roket fırlatıcısının mevzilenmesi otuz dakikadan daha uzun sürüyor. Bu süre ise füzelerin hedef ülkeye isabet edip savaşın kaybedilmesine yol açması için yeter de artar bile. Geçtiğimiz haftalarda ise Amerika'nın Suudi Arabistan'a verdiği savunma silahlarının çalışmadığı ortaya çıkmış ve bu nedenden dolayı Suudi Arabistan'ın petrol merkezleri ağır hasar almıştı. Şu an S dört yüz bile çok iyi seviyedeyken S beş yüzün ortaya çıkması Rusların bu konuda ne kadar iyi olduğunu göstermektedir.
Putin'in nükleer başlıklı yeni füzesi Avangard. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, iki bin on sekiz sonlarında Avangard kıtalar arası füze sisteminin denemelerini bizzat izledi. Söz konusu füze başlıkları bu yıl içerisinde ülke savunmasında kullanılmaya başlanacak. Avangard, Rus roket biliminde yeni bir dönemin başlangıcına işaret ediyor. Muadil görülen yabancı menşeli rakiplerin farkı olarak söz konusu füze inanılmaz bir irtifa kaydederek roket savunma sistemlerinin yanından ses hızını aşarak geçiyor. Roket başlığı Hiroşima'yı yerle bir eden atom bombasından yüz otuz kat daha güçlü bir yıkıma yol açabiliyor. Bunun yanında hedefine saatte yirmi dört bin kilometre hızla ilerliyor. Söz konusu yeni füzenin inşasıyla Rusya, sınırlarının yıllar boyunca güvende olacağından emin hale geldi. Avangard, Rusların ülkelerine yönelik potansiyel tüm saldırıları önlemek amacıyla tasarlamış oldukları nükleer üçlemenin bir parçası konumunda. Sesten yirmi yedi kat hızlı hareket eden füzenin bir saniye sonra nerede olacağı saptanamadığı için füze savunma sistemleri de neredeyse çaresiz kalıyor. Ayrıca füzenin tamamen yeni bir silah olduğuna da değinen Putin, en büyük özelliği olarak da hızını öne sürmüştü. Yüksek hızlarda hareket eden füze bir meteor ya da ateş topu gibi gidiyor ve yüzey sıcaklığı iki bin dereceyi bulabiliyor. Yeni nesil T on dört Armata tankı. Armata platformunda geliştirilen araçlardan yalnızca biri olan T on dört tankı, yüzyılımızın ağır zırhlı araç teknolojisinde adeta bir dönüm noktası niteliğinde. T on dört dünyanın üçüncü nesil ilk tankı olma özelliğini taşıyor. yüz yirmi beş milimetrelik iki A seksen iki ve kurulabilir yüz elli iki milimetrelik iki A seksen üç yivsiz silahlarıyla donatılmış olan tank tamamıyla dijital yolla kontrol ediliyor. Ayrıca dünyanın insansız tarete sahip ilk tankı olma özelliğini de taşıyor. Tankın tüm mürettebatı güçlendirilmiş zırha sahip ayrı bir bölümde bulunuyor ve hem aracı hem de sistemleri tamamıyla buradan yönetiyor. Bu teknolojik yenilik tank tam taretinden vurulup tüm mühimmat alev alsa dahi mürettebatın hayatta kalabilmesine olanak sağlıyor. Bunun yanında tankın zırhı, tank savarların ve füzelerin atışlarına dahi direnebiliyor. Zırhın yanında T on dört, Afganit isimli yeni bir aktif koruma sistemine de sahip. Söz konusu sistem hem hedeflerini fiziksel olarak imha edebiliyor hem de etkisiz hale getirebiliyor. Yaklaşan düşman mühimmatlarını algılayan tam dört antene sahip olan tank, lazerler ve sis perdesi yardımıyla uçakların rotalarını da belirleyebiliyor. Eğer ki düşman mühimmatı radar ve lazerlerden kurtulabilirse bu sefer de Malakit adlı dinamik kalkan devreye giriyor ve füzeleri vurarak tankı korumaya devam ediyor. Armata'nın en yakın rakibi Amerikan Abrams tankı. Söz konusu tank dinamik korumaya sahip olsa da mürettebat için zırhlı bir bölüme sahip değil. Bu sebeple zırhı delen bir saldırı gerçekleştiği takdirde mürettebatın kurtulma şansı oldukça düşük. İki tank arasındaki önemli farklardan biri de silah kapasitesi ve atış sayısı. T yirmi dört tankı dakikada on atış yaparak hedefini yedi kilometre mesafeden vurabiliyor.
Abrams tankının atış sayısı dakikada üç ile sınırlı kalırken menzili de sadece dört bin altı yüz metre. Orta Doğu'daki militanlarla sürdürülen mücadelede söz konusu iki kilometrelik fark her şeyi değiştirebilir. Sukhoi P A K F A T elli. Çift motorlu bir savaş uçağı olan Sukhoi P A K F A, MiG yirmi dokuz ve Su yirmi yedi uçaklarının yeni nesili olarak üretilmiştir. Beşinci nesil bir savaş uçağı olan Sukhoi, Rus Hava Kuvvetleri adına Sukhoi firması tarafından üretilmiştir. Rusya şimdiki prototipi T elli olan modelden iki yüz adet üretmeyi hedeflemektedir. Şimdiye kadar beş adet prototip üretilmiştir. Hindistan'da Rusya ile yirmi beş milyar dolarlık bir anlaşma yapıp iki yüz elli adet T elli alacaktır. Nükleer savaş başlığı. Dünyanın nükleer silahlardan temizlenmesi için yürütülen çabalara rağmen dokuz ülke yarattığı yıkım açısından en tehlikeli olarak gösterilen nükleer silahları elinde bulunduruyor. Bu ülkelerden Amerika ve Rusya dünyadaki tüm nükleer savaş başlıklarının yüzde doksan üçünü kontrol ediyor. Bazı nükleer silahların bir tanesi bile bir kenti yok etmeye, yüz binlerce kişiyi öldürmeye, uzun süreli etkileriyle de çevreyi ve gelecek nesillerin hayatlarını tehlikeye atmaya yetebilecek güce sahip bulunuyor. Nitekim Amerika'nın altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima'ya tarihin ilk atom bombasını atması sonucu kentin yüzde doksanı yok oldu. İlk anda seksen bin kişi yaşamını yitirdi. Üç gün sonra Nagasaki'ye atılan atom bombası da ilk anda en az kırk bin kişinin ölmesine yol açsa da atom bombasının sonraki etkileriyle büyük çoğunluğu sivil olmak üzere iki yüz bin kişinin yaşamını yitirdiği tahmin ediliyor. İzleyen aylar ve senelerde radyasyona bağlı hastalıklardan bölgede ölümler devam etti. Dünyada yedi bin nükleer başlığa sahip Rusya'yı altı bin sekiz yüz başlıkla Amerika takip ediyor. Rusya bu alanda Amerika'nın önünde ve neredeyse tüm dünyayı yok edebilecek bir güce sahip. Mi sekiz helikopteri. Dünyanın en çok üretilen helikopterlerinden birisi olan Mi sekiz, Sovyet tasarımı bir helikopterdir. Hem sivil hem de askeri amaçlar için kullanılmaktadır. Mil Moskova Helikopter Fabrikası tarafından üretilen Mi sekiz, elli ülkeden fazla yerde kullanılmaktadır. Sovyet Rusya zamanından beri üretilen helikopter silahlandırılabilmektedir. NATO'daki kod adı H I P'tir. Nükleer tren. Rusya'ya ait bir askeri teçhizat olan nükleer tren, nükleer füzeleri taşımakla görevlidir. Özel tasarımı sebebiyle tespit ve imha edilmesi oldukça güçtür. iki bin on beş itibariyle Rusya'nın elindeki kullanıma hazır iki bin dört yüz otuz savaş başlığı var. Rezervlerinde ise iki bin nükleer başlık bulunuyor. Nükleer trenler ise bu nükleer başlıkları taşıyacak ve radarlara yakalanmamak için sürekli seyir halinde. Trenler tıpkı denizaltılar gibi silahlandırılacak. Her bir trende altı adet kıtalar arası Yars R S yirmi dört füzesi bulunuyor.
Proje dokuz yüz kırk bir Akula. Proje dokuz yüz kırk bir Akula, bin dokuz yüz seksenlerde Sovyetler Birliği için tasarlanmış bir nükleer denizaltıdır. Tayfun sınıfı olarak da adlandırılan bu denizaltılar şimdiye kadar yapılmış en büyük denizaltıdır. Muazzam büyüklüğünün yanı sıra oldukça ileri seviye bir manevra kabiliyeti vardır. Fakat bazen buna da gerek kalmaz. Demirli halde bile uzun menzilli atış yaparak füzeleriyle düşman hedeflerini vurabilmektedirler.